Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Eva ile ne yapacağız biliyor musunuz? Eva'nın havuzda yaptığı değişik hareketleri size göstereceğiz. Eva, önce atlamalarla başlayalım. Gel bakalım buraya. Birinci hareketimiz için hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar. Eva şimdi havuzun merdivenlerinden çıkıyor. Dönerek atlama ama, tamam mı?
Anne ilk dönerek olmuş.
Tamam, önce düz atlama sonra dönerek atlama yapıyoruz. Onu mu takacaksın yeniden? Eva şimdi bir havuz gözlüğünü düzeltsin arkadaşlar. Yüzücü gözlüğünü. Ondan sonra da hop düzeltti. Ondan sonra da atlamamıza geçelim. Hazırsanız başlıyoruz. 1, 2, 3. Bu düz atlamaydı. Güzel. Düz atladı. Döndü dalarak tekrar çıkıyor.
Bir şey değil mi?
Efendim. Ne diyeceksin acaba, merak ettim.
Senin altında müzik yap.
Müzik mi yaptın? Vay, nasıl, ne çaldın, müzik yaptın? Dın dın dın. Şimdi dönerek atlama. 1, 2, 3. Uhu, süper bir atlamaydı. Suyun altında bir de bakıyor ne tarafa gideceğine. Dönüyor ya. Suyun altında dönüyor. Bu hareketi üçüncü hareket olarak mı saysak acaba?
Ve
Güzel bir hareketti. Şimdi bir dinleniyorsun önce. Şöyle bir şey yapıyoruz. Buradan.
arkadaşlar bir şey
Aa, toplar buraya gelmiş. Dal topların arasından çık. Hadi bakalım üçüncü hareket. Toplar gidiyor. Rüzgardan toplar gidiyor arkadaşlar. Nasıl yapacağız ya? Eva, toplar gidiyor. Çabuk çabuk. Nefessiz kaldı Eva. Nefessiz kaldı. Bu olmadı. Biraz dinlenmen gerekiyor. Bayağı yüzdün ama toplar senden kaçtı Eva. Toplar dedi ki baby shark geliyor, baby shark geliyor, kaç. Baby shark düt düt dürüt dürü gibi sesler geldi galiba toplara. Bakar mısınız? Topların yarısı burada.
1, 2, 3.
1, 2, 3 bu tarafa nereye? Aa, geri gitti ya. Topların arasından çıkacaktı oysa ki. Toplar da burada yer oluşturmuş arkadaşlar. Bakar mısınız? Köprü gibi bir şey yaptı.
Nereden buraya geldi?
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi yüzme öğretmeninin sana yaptığı, gösterdiği şeyle buradan havuz kenarından tutunarak buraya kadar gelmece yapıyoruz.
Tamam.
Gel bakalım.
1, 2,
Bunu Bubu Island diye bir yere gidiyorduk. Eva'yı bebekken götürdüm yüzmeye. İstanbul'daydı. Orada arkadaşlar öğretmeni öğretmişti Eva'ya. Eva da hala hatırlıyor nasılsa. Şimdi bu tarafa doğru geliyor. Gel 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 gel. Şimdi buradan dalıyorsun. Topların oradan çıkıyorsun. Birinci hareket. Topların oradan çıktıktan sonra topların içine atlıyorsun. İkinci hareket.
tamam.
Tamam, hadi bakalım.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Eva daldı ve yüzerek havuzun karşısına doğru geçiyor. Ama nefessiz kaldı ki biraz hareketlendi. O kadar hareket edersen kasların daha çok oksijensiz kalır tabii. Ne oldu, yoruldun mu? İyi misin? İyi misin? Biraz zorlayıcı oldu galiba bu arkadaşlar ya Eva için. Ne diyorsun anneciğim?
Şeyle atlayacağım, simitle.
Simitle mi atlayacaksın? Simitle atlayacağım deyip sonra da aa dedi ya.
Eva şu anda çıkıyor. Evet. Çıktık. Normal mi atlayacaksın? İyice bir nefesini al ama. Simitle mi atlayacaksın? Normal atlıyor. Uhu, topların arasında nasıl da hopladı ya. Süper bir hareketti. Gerçekten süper bir hareketti. Şimdi tam buradan top atma ya da tam oradan tutunarak basket atma, tamam mı? Şu potayı biraz kaydırayım sana. Üşüdün herhalde. Yeşil yeşil basket oldu. Süpersin. Sarıya bakalım. Eva'nın sarı topu olmadı. Başka top, başka top. Aa, yaklaştı Eva. Bir sürü topa geldi. Mavi top basket oldu. Yeşil top uçtu gitti. Yan villaya gitti. Evet. Devamını bekliyoruz Eva. Oo, yeşil olmak üzereydi, çıktı. Bakalım arkadaşlar, sizce bu topu Eva atabilir mi, atamaz mı? Atabilir diyenler beğeni atsın. Atamaz diyenler de ne yapsın? Abone olsunlar. Hadi bakalım. Oo, atamadık. Bir sürü arkadaş abone olmuş olması gerekiyor şu anda o zaman. Oo, süper. Bu arada Eva, biliyor musun? Videolarımızı izleyenlerin birçoğu henüz abone olmamışlar. Söyleyelim mi abone olsunlar? Abone olun arkadaşlar. Videoların devamını da görmek için abone olmanız gerekiyor.
Abone olun, abone.
Abone olun, abone. <laughs> Bir daha söylesene.
Abone olun, abone.
Abone olun, abone. Şey gibi oldu. Neydi o ya? Biletleri cebimde. Öyle bir şey vardı, şarkı vardı. Onun gibi oldu. O zaman Eva'ya top atalım. Ben de basket atayım. Basket. Eva 1, 2, 3 dedi gitti. 1, 2, 3 dedi gitti bu arada. Eva'nın şöyle bir oyuncağı var arkadaşlar. İçinde ne varmış bakalım mı? Kinetik kum eşyaları varmış. Koca ayı ve maşa. Burada da pembe bir kinetik kum. Şurada da bir prenses var. Bir sürü oyuncağı varmış burada. Ne yapıyorsun şaşkın, geldin mi?
Atlayacağım.
Atla. Nereden atacaksın? Gel buradaki topları atla bari. Burada toplar seni bekliyor. Eva topları atlamak istemiyor. 1, 2, 3 dedi atlayacak. Havuzun ortasına kadar atladın. Burada da bir tane arkadaşının verdiği, Deren'in verdiği bebek var.
Nerede?
Gözlüğün kafanda. <laughs> Eva diyor ki gözlüğüm nerede? Deren'in aldığı bebek, Eva'ya hediye ettiği bebek bizimle sürekli havuza giriyor. Ben de kurusun diye dışarıya bırakmıştım.
Anne kurudu.
Kurusun evet, bozulmasın. Atla bakalım.
Kurudu bile.
Kurudu evet, biraz kuru kalsın bence. Kuru kalmasın mı? Ayağını çarpmadın değil mi sen daha demin?
Çarptım.
Ayağın mı acıdı? Ya kurudu diye şimdi onu suya mı sokacağız? Aa, o. Eva kuruduğu için bebeği tekrar ıslatıyor arkadaşlar. Ben kurusun diye çıkartıyorum. Bebek bozulmasın diye Eva sürekli suya sokuyor. Havuz arkadaşı yaptı onu kendine, değil mi?
Evet.
Yine mi giriyoruz? Evet. Yine giriyoruz galiba ama değişik hareketlerle devam etmeliyiz. Ne yapsak acaba?
Havuzda.
Tamam, dalarak dönme. Hadi bakalım.
Dalarak
Evet. Dal ve dön.
Mi?
Sonra da şu halkanın içinden geçeceğiz.
Şöyle mi anne? Anne şöyle mi döneceğim?
Evet, böyle böyle dönüyordun ya ondan.
Şöyle mi?
Sonra da deniz kızı yüzüşü yapacağız. Evet, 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 evet. Güzel. Bu hareketi biraz daha uzun.
Göstermek için.
Evet, bu göstermek için bunun daha uzunluğunu istiyorum. Senden yapabilir misin?
Tamam, yaparım.
Tamam. Arkadaşlar suyun içinde dans ettiğinizde batmıyorsunuz.
1, 2, 3.
Bu aklınızda olsun. Yüzmenin en güzel formülü elleriniz suyun içinde olacak, ayaklarınız suyun içinde olacak. Dans edeceksiniz suyun içinde.
Çok az yapabildim.
Böylece batmazsınız. Bence güzel yaptın. Şimdi bir hareket daha. Halkanın içinden geçme.
Tamam.
Çemberi hazırlayayım mı?
Evet hazırla.
Arkadaşlar şimdi Eva bunun içinden geçecek. Takayım bir saniye. Tutamadım ya.
Anne sen şey göstereceğim ben.
Ne göstereceksin? Çok merak ettim.
Benim şey yaptığı şeyden yapıyorum.
Ne yapıyorsun? Dalga yapıyor Eva ya. Dalga dalga. Evet, hazır mısın?
Evet hazır.
Çember geliyor ve havuzun içine giriyor. Eva da bunun içinden geçiyor.
Ben anne biraz uzak dur.
Biraz uzakta.
Yoksa çarparım.
Tamam, uzakta tutuyorum şu an.
Ben
1, 2, 3 Yunus balığı Eva şu an çemberin içinden geçiyor ama beni ıslattı, beni ıslattı. Çemberin içinde kaldın. <laughs> Aa, çember açıldı. Çemberin içinde kaldın şaşkın kız. Marshmallow nereye gitti?
bilmiyorum.
Bilmiyorum. Bir de sosisle yüzme göster bize o zaman. Son hareket sosisle yüzme.
Son mu?
Son hareket. Ama dur ben sana sosis vereyim.
Ben getiririm.
Getirebilir misin?
Evet, alarak yaparım.
Tamam. Tamam, hadi bakalım dalarak şimdi havuzun karşısına geçiyor Eva. Sonra da sosis getiriyor. Geldi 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 geldi. Eva köpek balığı gibi geldi valla. Süpersin Eva ya. Eva'nın kendi kendine söylediği bir şeydi bu arkadaşlar. Ben sürekli Eva'ya süpersin falan diyordum herhalde ki. Sonra evet. Onunla yüzerek topların içine git bakalım. Ben öyle diyordum. Eva da kendine demeye başladı sonra bir ara. Süpersin Eva ya. Süpersin Eva ya. Yine de dalıyor ya. Yani sosisi aldın yine de dalıyorsun Eva. Süpersin Eva ya. Değil mi Cry Baby? Süpersin Eva.
Anne sen şey göstereyim.
Arkadaşlar. Göster bakalım. Arkadaşlar Eva'nın kanalına abone olup videolarına like atmayı unutmayın. Bye bye.